Karamürselli Cem. Çete lideri, gangster, uyuşturucu kaçakçısı. Evet. Dilenci, Piton Kerem. Eski bir azlı suçlu. Manyağın teki. Tam bir zır deli. Şoför Jason. Tehlikeli, gizemli. Kötü adam Rıfkı. Büyük patronun pis işlerini yapar. Adam kaçırma, cinayetler, sayısız cinayetlerin sorumlusudur. Rıfkı Los Santos'un en tehlikelisidir. Psikopat Şevki. Kerem'den pek bir farkı yok. İlk başta güzel güzel konuşurlar. Daha sonrasında da tartışmaya başlarlar. Bunlar hep böyledir. Evet, kavgalar anında başlar. Birbirlerine durmazlar. Psikopat Şevki. Manyak Kerem'den çok bir farkı yok. Karamürselli Cem'in pis işlerini yapan kişi. Karamürselli Cem pis işlerini Ensar'a yaptırıyordu. Bütün cinayetlerini örtbas ettiren kişiydi Ensar. Ensar. Çakır. Disko sahibi, eğlence manyağı. Eğlenceli ortamlarda kopmayı, eğlenmeyi çok sever.
Beyler, Halil abinin kasinodan çıkmasını bekleyeceğiz ve onu ıssız yerde kıstırıp saldırıya başlayacağız. Tamam mısınız?
Tamam abi.
Nerede kaldı bu şoför ya? Ha, geldi sonunda. Bin koçum bin. Sür bakalım.
Tamam patron.
Jason. Şöyle bir gidelim ya kafa mesleğine.
Sıkıldın herhalde patron.
Hava yağmurluydu, bir anda güneş açtı ya aşağı inene kadar. Değişik. Şöyle bir gidelim bakalım ya. Şöyle bir bakalım. Sıkıldım iyice. Otura otura.
Jason, malları teslim ettiniz mi? Söylediğim yerlere.
Evet patron.
Güzel, güzel. Güzel, sağdan gir. Orada hemen sağdan girdikten sonra pervanenin olduğu yerler var.
Evet.
Oraya yaklaş.
Yavaş gidiyoruz
Hemen sağ tarafta ara bir yol olması lazım. Oradan gir. Oradan gidelim. Hemen sağda bizim mekan vardı. Oraya gidelim. Jason, burayı hatırlıyorsun değil mi? Burada çok kanlar dökülmüştü.
Hatırlıyorum patron.
Ha, bu arada Remzi, paraları çektin mi? Teslim ettin mi?
Evet patron.
Aferin koçum. Artık Los Santos benimsin. Benden başka güç yok. O ne? Ses mi geldi?
Benden çaldıklarının mallarının hesabını vereceksin Halil.
Motor sesi mi geliyor? O patron patron patron.
Karamürselli! Siper alın!
Siper alın,
Hop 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 hop.
Siper alın arkadaşlar!
siper alın.
Siper alın! Nereden sıkıyor?
Siper al patron, siper al.
Hayır! Karamürsel'in adamları! Karamürsel de gelmiş.
Patron patron. Seni korumamız lazım. Patron sen kaç, biz savaşacağız.
Jason, dikkat edin kendinize.
Sen kaç patron.
Jason, dikkat edin. Aa, Karamürsel'le öleceksin bugün.
Kaç sen patron, kaç kaç.
Karamürsel'le burada öleceksin. Karamürsel saldırıyor bize. Evet. Arkadaşlar dikkat edin.
Mallarımı çalmanın bedelini ödeyeceksin Halil.
Jason, dikkat edin. Karamürsel'le bittin sen.
Esas sen bittin.
Adamlarım öldü. Kaçmam lazım.
Beyler yaralandım, ben kaçıyorum.
Hayır. Hayır. Karamürsel'le bittin sen.
Ah.
Hayır. Olamaz. Jason iyi misin? Remzi iyi misin? Kalkın. İyi misiniz?
İyiyiz patron.
İyiyiz patron.
Kaç sen buradan kaç.
Kaç.
Tamam ben. Bir an önce merak etmeyin, sizin intikamınızı alacağım. Karamürsel'le bittin sen. Bunun hesabını ödeyeceksin Karamürsel'le.
Allah kahretsin.
Bu ne lan?
Halil abiyi öldüremedim. Allah kahretsin. Halil abi öldüremedik. Muhammed, ben bu işi beceremedim. O yüzden bu işi sana veriyorum. Bunu yapacaksın. Sana istediğin kadar para veririm, tamam mı?
Ucuz birisi değilimdir ama beni kiralamak seni zorlayabilir.
Sıkıntı yok Muhammed. Sen yeter ki Halil abi öldür. Tek istediğim bu.
Oldu bil. İlk iş, yarın ilk iş kellesini getireceğim sana.
Arda, yaralarımızı yeni yeni sarıyoruz. En son uğradığımız saldırıdan sonra çok büyük bir darbe aldık. Kızım oradan bir vodka ver. Sen git, benim söylediğim tahsilatı yap. Onun sonra da direkt buraya gel. Hiçbir yere uğramayacaksın.
Tamam patron.
Direkt buraya gel.
Tamam patron.
Biraz dışarı çıkmam lazım.
Dersen ölürsün.
Tamam, sakin ol. Yanlış bir hareket yapma. Burada bana bir şey olursa seni...
Bulamadım ya. Nerede bu adam? Allah Allah ya. Her yeri aradım taradım ya. Aklıma bir şey geliyor ama. İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Bütün adamlara haber salmam lazım. Alo. Evet evet. Bütün şehre dağılın. Halil abinin başına bir şey gelmiş olabilir. Evet. Herkes şehre dağılsın. Herkes. Bütün her yere bakın. Bütün Los Santos'a bakın bakın. Uçak biletlerine her yere bakın. Belki şehir dışına bile gitmiş olabilir. Tamam, haber bekliyorum sizden. İnşallah hemen buluruz Halil abi.
Aman Allah'ım, buraya nasıl geldim? Nasıl geldim ben? Neredeyim ben? Burası da neresi? Sen de kimsin?
Ben kiralık katilim. Beni Karamürselli Cem tuttu. Ölümün eşiğindesin artık. Son dakikaların.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Ölmeden önce istediğin son bir şey var mı?
Bir bardak su istiyorum.
Peki. Pekala, kırmayacağım seni.
Karamürselli. Sonun geldi. Eğer buradan sağ kurtulmaya başarabilirsem seni bitireceğim. Ah, başım ağrıyor. Başıma bir ağrı girdi. Galiba başıma aldığım darbelerden dolayı. Aman tanrım, şu başıma gelenlere bakın. Belki de son saniyelerim.
Su al, suyun.
Elimi çözersen içebileceğim ya.
Pekala. Sakın ani bir hareket yapmaya kalkma.
Al sana su. O. Karamürselli bittin sen. Buradan kaçmalıyım bir an önce. Buradan bir an önce kaçmalıyım. Karamürselli bu sefer kurtuluşun olmayacak elimden. Bittin sen. Türlü kurtulamadım şu seri katilden. Devam peşimden geliyor. Bir an önce kaçmam lazım, kurtulmam lazım. Adamlarıma da ulaşamıyorum. Ah, başıma gelenler.
Ya Bilal bu aralar da hava çok soğuk ya.
Bir an önce kaçmam lazım.
Eyvallah.
Aynen ya.
Bana yardım edin. Sizi paraya boğarım.
Evet.
Peşimde adamlar var.
Sen kimsin?
Peşimde adamlar var. Beni acil saklamanız lazım.
Tamam tamam. Beni takip et. Beni takip et.
Geliyorum.
Böyle adamlar uyuyorlar Bilal.
Tamam bende.
Gel. Takip et beni.
Ah.
Seni burada asla bulamazlar. Gel gel gel.
Sabahtan beri peşimde. Bir türlü kurtulamadım.
Saklan buraya abi. Hemen hemen hemen. Aynen bekle burada.
Saklandım.
Mavili nereye kaçtı gördün mü?
Yok, şu tarafa kaçtığını gördüm, şuraya doğru.
Ya defol git gözümün önünden.
Evet, gidiyor. Galiba kurtuldum.
Başardık.
Evet.
Gitti.
Evet. Kardeşim, borcumu sana nasıl ödeyebilirim?
Abi iyi misin? Bir şeyin var mı?
Sana borcumu nasıl ödeyebilirim?
Abi valla Halil abi artık paraya boğulmak istiyorum. Artık zengin olmak istiyorum. Kurtulmak istiyorum bu fakirlikten.
Sizi paraya boğacağım ve yanıma alacağım sizi. Artık benim adamım olacaksınız ikiniz de. Tamam mı? Benimle gelin. Bittin sen Karamürselli. Bittin.
Son günlerde başıma gelmeyen işler kalmadı.
Patron? Seni ne zamandır arıyorum.
Jason.
Nerelerdesin sen ya? Çok merak ettim abi. Kahroldum burada.
Jason sorma başıma neler geldi. Başıma neler geldi neler Jason. Bir sürü şeyler geldi.
Neler oldu patron?
Beni kaçırdılar Jason. Karamürsel'in adamı beni kaçırdı ve kaçtım.
Abi evet farkındaydım. Seni her yerde aradım ama hiç bulamadım.
Daha sonrasında bir yere sığındım. Şu içerideki iki tane genç beni kurtardı Jason.
Aa, onlar mı seni kurtardı?
Evet, onlar kurtardı. Onlara çok şey borçluyum Jason. Onlara hayatımı borçluyum. Bu gençleri kendi safımıza çekmek zorundayız.
Sonuçta patron
Tamam mı Jason?
Anladım patron.
Şimdi git limuzini hazırla. Daha sonrasında onları güzel bir giydirelim. Hadi bakalım.
Tamam patron, merak etme.
Evet gençler, sizi güzelce giydireceğim. Daha sonra bana çalışacaksınız. Tamam mı aslanlarım?
Tamam abi, büyüksün abi, eyvallah adamsın.
Tamam abi, çok teşekkürler abi, eyvallah adamsın.
Binin bakalım. Jason, kıyafetçiye sür.
Hoş geldiniz. Tamam patron.
Abi krallar her zaman arkaya oturur değil mi?
Evet koçum. Her zaman arkaya oturur. Hadi bakalım, sizi güzelce giydirelim. Daha sonra sizinle bir sürü işimiz var.
Geldik sayılır patron.
Evet, hadi bakalım gençler, sizi buradan güzel bir giydirelim. Ondan sonra sizinle daha biraz işlerimiz var. Jason, şurada bir kıyafetçi vardı.
Şehir...
Orada dur.
Aynen patron, burası.
Oo. Abi şehrin hiç bu
Giydirelim çocuklar.
Şuradan bir giydirelim gençleri.
taraflarına gelmemiştim. Burası zenginler köşesi galiba.
Patron, ben sizin kapınızı açayım.
Gelin gelin çocuklarım.
Wow. Wow.
Sizi güzelce giydireceğim. Sizi bu hayattan kurtaracağım artık.
En iyi kıyafetleri size getireceğim şimdi.
Hayatımda böyle ışık bile görmedim.
Merhaba. Arkadaşlara bir takım elbise alacağız.
Merhaba güzellik. Bunları bir giydir, tamam mı? Parası benden.
Wow.
Hadi bakalım.
Hadi beyler seçin bakalım.
Jason buraya gel. Jason, bunları güzelce giydir. Bizim onurumuza, şanımıza layık şekilde. Daha sonrasında, tamam mı? İş halledersiniz.
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Wow.
Çocuklar nasıl? İyi mi kıyafetler?
Müthiş.
Çok yakışmış.
Güzel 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 güzel.
Dümdüz.